Herkese merhaba. Yeni bir Osmanlı arşiv belgesi okumasında daha birlikteyiz. Karşımızda gördüğümüz belge Maliyeden Müdevver defterlerden bir hüküm. Hemen hızlıca okumaya başlayalım. Videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Adana Beylerbeyisi'ne ve kadısına ve Tarsus kadısına hüküm ki: Haliya Diyarbakır valisi Vezirim Ali Paşa Edemallahu Teala İclaluhu Divanı Hümayunuma arzuhal gönderip bin yüz yirmi iki senesi Adana ve Tevabii mukatatı uhdesinde iken Tarsus mukatasına berveçhi malikane mutasarrıf olan Ahmet ve Süleyman ve Abdülbaki nam kimesneler malı mirileri eda eylemediklerinden malı kadimine sonradan zam olunan iki bin kuruş tenzil ve dört bin altı yüz altmış altı buçuk kuruş tarafından tahsil u teslimi hazine-i amirem. Burayı şöyle de okuyabiliriz. Tahsil ve teslimi hazine-i amirem şeklinde de okuyabiliriz. Eylemek üzere emri şerifim verilüp velakin şu belgeyi biraz daha aşağıya çekelim. Eyaleti mezbureyi sene-i mezkurede ancak iki ay zapt ve mukatai mezbure malından beş yüz kuruş kadar kabz idüp bade sonradan Diyarbakır eyaleti tevcih olunmala Adana eyaleti Mehmet Paşa'ya tevcih ve tarafından Adem'i, şurada bir siyahlık var ama burayı tarafından diye okudum. Tarafından Adem'i geldik de vaziyet, vaziyet el koyma demek, olunmayıp mukatai mezbure malı tarafından talep olunmayıp Halefi Mehmet Paşa ve İslam Paşa zimmetlerinde midir? Yoksa, yoksa daha Türkçe bir haliyle söylersek yoksa reayası zimmetinde midir?
Mahallinden tefahhus, tefahhus iç yüzünü araştırma demek. Tefahhus ve kimin zimmetinde kalmış ise tahsil ve teslimi hazine-i amirem ettirilmek, ittirilmek babında emri şerifim rica eylediği ecilden hazine-i amiremde mahfuz olan, tekrar şu belgeyi yine aşağıya çekelim. Baş muhasebe defterlerine nazar olundukta Adana eyaletinde vaki bin üç yüz otuz üç ve bir sülüs. Sülüs kuruşun üçte biri, yani kırk akçeye tekabül ediyor. Eğer bir kuruş yüz yirmi akçe hesabıyla ise bu tarihte ve muhtemelen de öyle olması lazım. Kuruş malı olan Hashai Tarsus ve Tevabii mukatası ve üç yüz otuz üç ve bir sülüs kuruş malı olan ihtisabı nefsi Tarsus ve tevabii mukatası ve yine beş bin kuruş malı olan Hashai Aşarı Şer'iye-i Livai Tarsus. Aşar öşür vergisini kastediyor. Mukatasına malikane mutasarrıfları Ahmet ve Süleyman ve Abdülbaki nam kimesneler malı mukatayı eda itmeyüp şurutu malikaneye müraat, müraat riayet kökünden rai olmadılar, buna uymadılar anlamında müraat, rai olan, uyan anlamında müraat eylemediklerinden üzerlerinden malikaneleri ref ve iki bin kuruş, yani bu şarta uymadıklarından dolayı malikaneleri onlara, onlardan alınıyor ve iki bin kuruş tenzil ve yüz yirmi iki senesi Adana mukatatıyla maen, Adana mukatasıyla beraber, maen beraber zapt ve malını teslim, tekrar belgeyi yukarı çekeyim. Teslim demiştik. Bunu tamlayalım. Teslimi hazineyi amirem eylemek üzere yüz yirmi iki Muharreminde emri şerifim verildiği derkenar ve veçhi meşruh üzere mahallinden teftiş u tefahhus. Tefahhusu biraz önce söylemiştim zaten, iç yüzünü araştırmak ve kimin zimmetinde iktiza iderse miri için, ama bunu beraber okuyoruz. Burada birleştirilmiş miri için tahsil ve teslimi hazineyi amirem ittirülmek üzere emri şerifim tahriri telhis olundukta mucebince amel olunmak fermanı alişanım. Şurada babında ya da için gibi bir kelime olabilirdi belki. Üzerine bir elif yazdıktan sonra çizmiş. Olunmak babında, olunmak için gibi bir ifade burada olabilirdi. Fermanı alişanım sadır olmağın emri şerif yazılmak için tezkire verildi. Fi yedi Recep sene bin yüz yirmi dört. Evet, belgemizi hızlıca okuduk. Umarım gözden kaçırdığım bir yer olmamıştır, bir hata olmamıştır. Bu haliyle de faydalı olabileceğini düşünüyorum. Videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.